İlçede yaşıyorsunuz?
Yeşilhisar,
Hangi mahallesinde?
Cumhuriyet.
Peki bulunduğunuz bölgede Yeşilhisar Belediyesi'nin yapmış olduğu hizmetlerden memnun musunuz?
Fena değil.
Peki bölgenizde bir eksiğiniz, bir şikayetiniz var mı sizin?
Şu an ben Yeşilhisar'da ikamet etmiyorum. Burada ikamet ediyorum.
Burada nerede ikamet?
Ee, Koca Sinan'da.
Hangi mahallesinde?
Vallahi mahallesinde bilmiyorum, kirada oturuyoruz.
Peki bulunduğunuz bölgede bir şikayetiniz var mı? Belediyeden memnun musunuz Kocasinan Belediyesi?
Belediye iyi çalışıyor.
Önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan Ahmet Bey yeniden aday seçilirse oy vermeyi düşünüyor
Ben oyumu Yeşilhisar'da kullanacağım.
Yeşilhisar.
Evet.
Peki Yeşilhisar Belediye Başkanı Halit Bey yeniden aday seçilirse oy vermeyi düşünüyor musunuz?
Veririm.
Melikgazi.
Hangi mahallesinde?
Bahçelievler.
Peki Bahçelievler'de Melikgazi Belediyesi'nin yapmış olduğu hizmetlerden memnun musunuz?
Pek de değilim.
Neyden şikayetçisiniz peki bölgenizde?
Ya hiçbir ilgilenmiyorlar ya. Me- Memduh Büyükkılıç bundan iyi çalışıyordu. O gitti, Melikgazi bitti.
Önümüzdeki yerel seçimlerde Mustafa Bey yeniden aday seçilirse desteklemeyi düşünüyor musunuz?
Aa, yok, vermeyeceğim.
Büyükşehir Belediyesi'nden memnun musunuz?
AK Parti'ye de üyeyim ama vermeyeceğim.
Büyükşehir Belediyesi'nden memnun musunuz?
Ona da vermeyeceğim.
Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Kayseri'de e, Koca Sinan.
Hangi mahallesinde?
Ahi Evran.
Peki Ahevran Mahallesi'nde Kocasinan Belediyesi'nin yapmış olduğu hizmetlerden memnun musunuz?
Memnunuz ya. Normal yani, iyi.
Önümüzdeki yerel seçimlerde Ahmet Bey yeniden aday seçilirse destekleyecek misiniz?
Onu zaman gösterir gülüm.
Teşekkür. Hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Melikgazi'de.
Hangi mahallesinde?
Köşk Mahallesi'nde.
Peki Köşk Mahallesi'nde Melikgazi Belediyesi'nin yapmış olduğu hizmetlerden memnun musunuz?
Hiçbirinden memnun değilim arkadaş.
Neyden şikayetçisiniz peki bölgenizde?
Hiçbir şeyinden memnun değilim ben.
Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Melikgazi.
Hangi mahallesinde?
Germil Mahallesi'nde.
Peki Germir'de Melikgazi Belediyesi'nin yapmış olduğu hizmetlerden memnun musunuz?
Ben hiç kimseden memnun değilim. Ne belediyesinden, ne hükümetinden, ne muhtarından, ne bir şeyden. Hiç memnun değilim ben.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Bey yeniden aday seçilirse destekleyecek misiniz?
Ben hiç, hiç yanaşmam ben.
Hayır. Şöyle AK Parti dediler miydi? Şöyle yüz metre geriden giderim.
Teşekkürler.
Yanaş, benim okumuş aynı beraber komşuyuk he.
Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz? Melikgazi. Peki Melikgazi Belediyesi'nden memnun musunuz?
Yok diyorum işte ya. Gereği yok ya.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde Mustafa Bey yeniden aday seçilirse destekleyecek misiniz?
Ben ötekine bir başkasına vereceğim. Ben ona o partiye vermem hayatta, vermedim, vermem de. Ha kurban olduğum. Ne olursan ol, ben oraya vermiyorum.
Teşekkürler. Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Talas'tayım.
Hangi mahallesinde?
Mevlana.
Peki Mevlana Mahallesi'nde Talas Belediyesi'nin yapmış olduğu hizmetlerden memnun musunuz?
Değilim.
Neyden şikayetçisiniz peki bölgenizde?
Daha bir, bir tane araç yaptım, bir tane çöpçü bile şey yapamıyor, süpürmüyor. Pisliğin içinde ben kendim süpürüyorum kapının önüne. Red.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde Mustafa Yalçın yeniden aday seçilirse destekleyecek misiniz?
Bir milyon olsa gene vermem, AK Parti'ye vermem.
Nefret ediyorum. Tamam.
Teşekkürler. Hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Burada Sahabiye'de.
Kocasinan. Peki Kocasinan Belediyesi'nden memnun musunuz?
Koca Sinan. Yani hiç de gitmedim. Fena değil yani şu durumda.
A B mahallenizde, bölgenizde bir şikayetiniz var mı?
Yok, yok, yok.
Önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan Ahmet Bey yeniden aday seçilirse destekleyecek misiniz?
İnşallah, inşallah.
Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Yahyalı ilçesinde.
Hangi mahallesinde?
Kirazlı Köyü.
Peki Kirazlı Köyü'nde bulunduğunuz bölgede bir şikayetiniz var mı?
Ne gibi?
Yani hizmet olarak bölgenizde durumlarınız nasıl?
Vallahi hizmetten memnun değiliz.
Memnun musunuz? Değil misiniz?
Değiliz.
Peki ne görmek istersiniz yeni yenilik olarak?
Vallahi belediye olarak bizim köye pek hizmet verilmiyor yani.
İşte ne görmek istersiniz?
Hizmet güzel, parklar yapılsın. Ee, çocuklara top sahası yapılsın.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan Esat Bey yeniden aday seçilirse desteklemeyi düşünüyor musunuz?
Düşünmüyorum.
Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Koca Sinan'da
Hangi mahallesinde?
Turgut Reis.
Peki Turgut Reis mahallesinde Kocasinan Belediyesi'nin yapmış olduğu hizmetlerden memnun musunuz?
Kulübüm de araya gitmesin. Memnunuz. Memnunuz.
Peki yenilik olarak ne görmek istersiniz bölgenizde?
Yenilik olarak mı? Parkları biraz daha temiz tutsalar iyi olur. Parklarda e, bazı şeyler e, yanlış yapılıyor. Örneğin siyah taşı söküyorlar, sarı taş döşüyorlar. Bunun örnekleri de var. Yavuz Sultan Selim Camisi'nin önündeki parkı komple söktüler, tekrar taş döşediler. Bu hizmet değil.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Bey yeniden aday seçilirse desteklemeyi düşünüyor musunuz?
Ya şimdi o seçim geldiği zaman düşünülür yani. Şu anda verip vermedi, kararsızım yani.
Kararsız. Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Merkezde.
Melikgazi Kocasinan.
Kocasinan.
Hangi mahallesinde?
E, Selço, Selçonu Mahallesi.
Peki bulunduğunuz bölgede Kocasinan Belediyesi'nin yapmış olduğu hizmetlerden memnun musunuz?
Memnunuz.
Önümüzdeki yerel seçimlerde Ahmet Bey yeniden aday seçilirse desteklemeyi düşünüyor musunuz?
Evet, düşünüyorum.
Teşekkürler. Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Esenyurt.
Melikgazi.
Melikgazi, evet.
Peki Esenyurt'ta Melikgazi Belediyesi'nin yapmış olduğu hizmetleri nasıl değerlendiriyorsunuz? Memnun musunuz?
Tam değil. Temizlik bakımından iyi değil.
Bölgenizde temizlik sıkıntısı mı var?
Evet. Çok sıkıntı var hem de. Felaket.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde Mustafa Bey yeniden aday seçilirse destekleyecek misiniz?
Böyle olursa zor.
Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Koca Sinan.
Hangi mahallesinde?
Mithat Paşa.
Peki Mithat Paşa'da Kocasinan Belediyesi'nin yapmış olduğu hizmetlerden memnun musunuz?
Yüzde elli elli.
Bölgenizde bir şikayetiniz var mı peki?
Yollarımız bozuk.
Önümüzdeki yerel seçimlerde Ahmet Bey yeniden aday seçilirse destekleyecek misiniz?
Yok.
Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Erkilet'te.
Kocasinan Belediyesi'nin Erkilet'te yaptığı ham, e, faaliyetlerden memnun musunuz?
He, kocasına. Memnun değilim.
Neyde şikayetçisiniz peki bölgenizde?
Hiç, parklara hiç bakmıyor. Parkların Allah etmeye o ağacına yona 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 işini bitirdikler. Bir boyanmıyor etmiyor.
Peki önümüz
Ha, bu hiç boyamıyor etmiyorlar.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde Ahmet Bey yeniden aday seçilirse oy vermeyi düşünüyor musunuz?
Vermeyeceğim. Vermeyeceğim.
Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Develi'de,
Develi'de. Hangi mahallesinde?
Toki'de.
Peki bulunduğunuz bölgede Develi Belediyesi'nin yapmış olduğu hizmetlerden memnun musunuz?
Ha. Çok memnunum, çok.
Önümüzdeki yerel seçimlerde Mehmet Bey yeniden aday seçilirse destekleyecek misiniz?
Ha, hep, hepsini vereceğim ona bağırarak.
elli senedir buradayım.
Burada nerede kalıyorsunuz?
Tuna Caddesi'nde.
Tuna'da.
Evet.
Peki bulunduğunuz bölgede bir şikayetiniz var mı?
Yok.
Melik Gazi. Değil mi orası?
Yok. Melik Gazi değil. Melik.
Peki Kocasinan Belediyesi'nden memnun musunuz?
Vallahi şimdi memnunum yani. Ben belediye, belediyeyi görmem bile hiç.
Önümüzdeki yerel seçimlerde Ahmet Bey yeniden aday seçilirse desteklemeyi düşünüyor musunuz?
Kim Ahmet?
Ahmet Çolak Bayraktar, Kocasinan Belediye Başkanı.
Ha.
Yeniden aday seçilirse oy vermeyi düşünüyor musunuz?
Ben düşünmüyorum.
Teşekkürler. İlçede yaşıyorsunuz?
Koca Sinan.
Hangi mahallesinde?
Yeni Mahalle.
Peki yeni mahallede Kocasinan Belediyesi'nin yapmış olduğu hizmetlerden memnun musunuz?
Valla ben e, genelde yurt dışında kaldığım için e, ne kadar e, söylesem yanlış olur.
Şu an bir mahallenizde bir şikayetiniz var mı peki şu ana kadar kaldığınız sürede?
Şu anda ben Çevril Mahallesi'nde kalıyorum. Çevril Mahallesi'nde sıkıntı dersem var.
Buyurun.
elli metre yolumuz yapılmıyor. Yani yağmur yağdığı zaman çamur içerisindeyiz. Dört tane e, aile oturuyor, ayrı ayrı e, ev oturuyor. Onu da arkadaşlarımız şikayette bulunmuş belediye başkanımıza. İnşallah en yakın zamanda yapılacağını da düşünüyoruz.
Teşekkürler. İlçede yaşıyorsunuz.
Melik Gazi, Kazım Karabekir.
Hangi mahallesinde? Peki Kazım Karabekir bölgesinde Melikgazi Belediyesi'nin yapmış olduğu hizmetlerden memnun musunuz?
Değilim.
Neden şikayetçisiniz bölgenizde peki?
Nasıl? Bak ben sana şöyle söyleyeyim. Ben halk otobüsü kullanıcısıyım. Ben özel halk otobüsü sürüyorum. Bir gidin Köşk Mahallesi'nde sabah dokuzda bir gezin. Bir de gelin Mahrumlar'da bir gezin. Kazım Karabekir'de. Yani eşitlik yok. Yani belediye başkanının, valinin geçtiği veya hakimin, savcının geçtiği bir mahalle ayrı. Bir de e, işçi sınıfının gezdiği bir mahalle ayrı tabii ki de.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Bey yeniden aday seçilirse desteklemeyi düşünüyor musunuz?
Maalesef. Ya AK Parti'den başkasını kimi destekleyeceğiz babacığım ya? Yani Tayyip Erdoğan'dan başkasını destekleyemeyiz ya. Tayyip Erdoğan var olduğu sürece AK Parti var.